Arkadaşlar ben Aytaç Ferahlı. Bugün sizlere nargile nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Ee, bilgim dahilinde. Yeni başlayacaklar için en azından biraz bilgi olsun diye. Öncelikle nargilemiz şu altı açalım. Şöyle su seviyesi var. Bunun amacı şurada olan deliklerin üstünde bir ya da iki parmak. Çok fazla doldurmanıza gerek yok. Çünkü burada bir fokurdama esnası olacak. Ee, daha sonra bunun üstüne çıkmayın. Yani bir parmak ya da iki parmak koyun. Zaten bunu içine soktuğunuzda anlayacaksınız. Şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle belki videodan belli olur mu? Çok fazla doldurmanıza gerek yok. Suyumuzu doldurduktan sonra e, artık hangi lüleyi tercih edecekseniz, toprak, porselen tarzı. Ben bunu tercih ediyorum. Bunun aroması daha tatlı geldi bana. Tabii tercihen bununla da yapabilirsiniz. Ama dikkat edeceğiniz şey arkalarında bulunan lastikleri mutlaka olsun. Buradan havayı çekerken içindeki lastik hava dumanını içine almaması gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli. Lastikler olmalı. Direkt lastiksiz takmayınız. Ben şimdi bunu ekstra aldığım e, Koko Türk'ün üretmiş olduğu lüleyi üstüne şöyle bastırdım. Daha sonra bunların büyük kutuları oluyor. Ben bugün e, J B R'ın Dragon Berry adlı e, aromasını, tütününü ilk defa kullanacağım. Bakalım nasıl. İçinden şöyle paket haline çıkıyor, orijinal. Yani siz bunu istediğiniz gibi açıktan da alabilirsiniz ama böyle kapalı ürünler aroması biraz daha lezzetli. dört kere falan yapabilirsiniz bu aldığınız şeyle. İçini açıyorum böyle şu şekilde. Şöyle yırttırdım içine. Nasıl almak istiyorsanız. Şöyle. Deliğin içine kaçırttırmayın. Şöyle elinizle de yapabilirsiniz. Elle değmek istemeyen çay kaşığıyla da yapabilir. Ama bir şey olmuyor yani. Korkulacak bir şey yok. Çok güzel bir aroma kokusu geldi şu an bana. Şöyle. Evet.
Evet. Bu şekilde elimin içindekileri de alayım. Boşa gitmesin. Şöyle. Bunun böyle çok yapışık olması iyi değil. Böyle yaprak yaprak olması daha iyi. Çok böyle tepelemede doldurmayın. Bilmiyorum kameradan ne kadar gözüküyor şu an. Aşırı böyle doldurmanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer doldurursanız içindeki tütünler yanmıyor. Yani ben full yapayım, çok içeyim diye bir şey yok. Sonra baraklarımız var. Şuna göre şöyle şu kadar kopartıyorsunuz. Koparttıktan sonra şöyle gergin bir şekilde şunun ortasına bastırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bayağı bir sıkın. Buradan dumanı almaması gerekiyor. Evet. Bunu kürdanla ya da iğneyle delebilirsiniz. Ama ben iğneyle delmenizi tercih ediyorum. Şimdi bu lüleye göre ikisi farklı. Bunun ortası boştu. Bunun görüyorsunuz beş tane deliği var. Eğer bunda yaptığınız zaman ortasına tercihen atmayın diyorlar ama atabilirsiniz de. Çekimi nasıl istiyorsanız. Çok delikli yaparsanız daha yoğun aromayı alamazsınız. Az, seyrek şekilde şunu deleceksiniz. Ee, ben hemen iğnemi alayım. İğnemi hazırlamamışım. Şimdi kömürleri de iyi tercih etmeniz lazım. Kömürlerden de bahsedeceğim. İğneyle de şöyle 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 çevreden istediğiniz gibi bunu kendiniz de içiminize göre deneyebilirsiniz. Benim yaptığım şekil ikişer delik. Ortaya atmıyorum ben. Çünkü ortası boş. Buradan çektiğim zaman ben içerideki tütünün, aromanın tadını gelmesini istiyorum. Daha sonra e, kömürlerimizi üstüne şu şekilde koyacağız. Ama şundan tavsiye edeyim. Aradaki bu elek çok önemli. Direkt böyle koyduğunuz zaman bazen yanma durumu oluyor. İlk başta bunu böyle koyup üstünde birden yakmaması için böyle bekletmeniz lazım. iki dakika falan ben şimdi bu kömürleri ocakta yakacağım. Daha sonra buraya koyacağım. Ee, yandıktan sonra bir dakika falan üstünde bekleyecek. Bu ısınacak. Isındıktan sonra çekmeye başlayacağım ve dumanı hepimiz göreceğiz. Birazdan devam edeceğim. Kömürler, kömürlerimizi yaktık ee, ocakta. Bir dakika beklemesi gerekiyor böyle. En azından içindeki ısıyı alt tarafa alsın. Araya ben elek koydum. İsterseniz koyarsanız, isterseniz direkt barağın üstüne koyarsınız ama böyle daha iyi. Sonra dumanı çekmeye başlayalım.
Buradan da alttan bu şekilde e, dumanı boşaltabilirsiniz haznenin içindekine. Şimdi gerçekten güzel aroma tadı geliyor. Dumanı da gerçekten yoğun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.